Hadi Emir. Emir bir dur. Emir dur. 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 Ben öne geçeyim. Böyle çekeyim. Versen bana elini Kaan. <laughs> Kaan sen de nenene el salla. Niye? Şu an Emir uçtu bile. Akülü arabayı öğrendik. Nenesi. Bunu sana çektik. Oo, Emir uçtu bile, uçtu. Emir dön şimdi bize, bize doğru dön. Bize doğru dön. Böyle gel. Gel bu tarafa. Emir. Seni bekliyoruz, çabuk. Hayır, nerede? E sen in oradan. İn, arabadan in. Tekrar çevir yönünü benden tarafa. Ha, çevir çevir çevir. Aferin. Seni ben video çektiğim için gelemiyorum. Ha. Şimdi tamam. Evet, şimdi seni çekiyorum zaten, o yüzden burada bekliyorum. Kenarda duralım, gel Kaan. Şimdi abin gelecek. Evet, şimdi Emir geliyor. El salla nenene. El salla. El salla. Heh. <laughs> Tamam.